Arkadaşlar ben Mustafa.
Ben Emre.
Bugün Emre ile korku bölümünün canavarların 5. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Artık sıkılmışsınızdır belki.
Belki yorumlara yazarsanız başka oyunlar da çekebiliriz. Arkadaşlar jumpscare'leri falan çektik. Onlara devam edebiliriz o seriye. İstiyorsanız. Değil mi Emre?
Hı hı.
Şimdi Emre. Öldürmeye çalışacağız arkadaşlar Emre ile. Ben Emre'ye yerden söyleyeceğim. Değil mi Emre? Emre de öldürmeye çalışacak arkadaşlar. Şimdi ben bir arkadaşlar ikimiz Minecraft
Evet arkadaşlar şu an Jeff
Jeff Skiller burada. Arkadaşlar kapının önünde. Her an yanabiliriz arkadaşlar. Koştum arkadaşlar. Arkadaşlar ekrana yine çıktı.
Bir şey çıkacak. Yok bana çıkmadı. Arkadaşlar. Şimdi hemen aşağı gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi hemen aşağı.
Öldürmeye çalışacağız.
Hı hı.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar bu seri ne kadar çok like atarsanız o kadar çok video gelecek.
Evet arkadaşlar ben ekrana bir şey çıkmaya çalıştıracağım.
O kadar.
Allah bela.
Arkadaşlar ne kadar çok like o kadar çok Roblox.
Korku oyunu.
Roblox'ta korku oyunu işte.
Allah belanı.
Arkadaşlar zaten Android başka oyunlarda çekebilirim. İsterseniz. Bunlar hep öldürüyor bizi. Oyun sesini de açarım sizin için.
Musti gel. Sen neredesin Mustafa?
Emre arkamda.
Gel Mustafa.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben öldürmeye çalışacağım şimdi.
olabildiğince her gün çekmeye çalışıyoruz sizin için.
Doğru. Hepsi sizin için.
Arkadaşlar abonemiz biraz daha çoğalsa daha güzel şeyler çekebiliriz. Değil mi Emre?
Bence de birazcık daha şeyler çekebiliriz.
Minecraft falan.
İki kişi ben Minecraft göndeririz. Evet.
İki kişilik Minecraft göndeririz arkadaşlar. Like atın, yorumlara yazın abi iki kişilik Minecraft çekin derseniz.
Evet çok güzel olur. Çok seviniriz.
Güzel olur. Çok seviniriz.
Gel lan ceptekiler. Allah belanı vermesin.
Arkadaşlar. Of ya işte.
Çok korkutuyor. Musti gel.
Ses duyduğunuz gibi arkadaşlar.
Çok korkunç bir ses. Ben FPS'te oynamıyorum bir de.
Arkadaşlar Roblox güzel mi? Kötü mü? Yani
Yorumları yazar mısın?
Roblox çek diyenler, çekme diyenler arkadaşlar yorumlara yazarsanız biz Roblox çekmeyiz. Ama çek derseniz de çekeriz. Arkadaşlar. Biz Roblox çekerken zaten eğleniyoruz.
Evet, çok eğleniyoruz hem de.
Arkadaşlar. Size de göndermek, size izlemek. Bak orada, bak orada. Burada.
Jefftikilere gideceğiz şimdi. Jefftikilleri öldürmeye çalışacağız işte arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Ekrana bir şey çıkıyor. Korkunç şeyler.
Arkadaşlar ben size başka mekanlarda gezdireceğim. Bak mesela böyle yerler.
Başka yerlere gideceğiz. Böyle Jefftikiller bildiğin.
Ben şimdi zaten gösteriyorum size.
Çok güzel olacak.
İşte böyle bir yerler var arkadaşlar. Siz de buralara gelebilirsiniz.
Galiba Tarantula diye birisi var. O galiba Türk arkadaşlar.
Arkadaşlar ben size bir de ateş yeri göstereyim.
Evet arkadaşlar, ben Jeff the Killer yerine gidiyorum. Arkamda olduğunu biliyorum Allah.
Şimdi ateş yeri de göstereceğim arkadaşlar size.
İçine de girelim ya. O kadar korkunç ki. Ben geberiyorum.
Arkadaşlar iyi izleyin. Bak şimdi size burayı da göstermeden olmaz tabii ki de.
Evet, orayı da göstermeden Mustafa videodan çıkmayalım.
Arkadaşlar iyi bakın. Şu an ben bir yere girdim. Sessiz duyabiliyorsunuz.
Aa, düştüm.
Böyle mekanlar da var arkadaşlar.
Mustafa beni bekle arkadaşlar.
Girmek isteyenlere.
Ve yenilendi. Yenilendi. Tekrar yenilendi. Mustafa ben de geliyorum.
Arkadaşlar böyle bir şey çıkınca yenilendi demektir. Bilmeyenler için.
Zaten demiştik önceki videoda.
Önceki videoda demiştik.
Mustafa ben de geldim.
Emre'yi arkamı takip etsene. Arkadaşlar gizli mekanları göster.
Evet, bizim mekanları gösteriyoruz.
Arkadaşlar böyle mekanlar da var. Tek oralar yok. İşte istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz.
Ve korkunç yere gidebiliyoruz.
Sizin için başka videolarda çekmeye devam ediyoruz.
Mustafa bak şurada mesela bir şey var.
Bak arkadaşlar şimdi merdivene çıkıyoruz.
Burada bak bakalım Mustafa buraya.
Aşağı iniyorum arkadaşlar.
Evet, buradan üst katı görüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burası tren gibi bir şey. Dur bakalım şuraya bir basayım.
Mustafa ben de geldim.
Arkadaşlar bir şey olmuyor.
Mesela adamlar bir şeyini çekiyorsunuz, onda kilitlerini çekiyorsunuz.
Gel beni takip et.
Geliyor.
Adam gel.
Arkadaşlar işte böyle. Bence güzel, bana göre bir mod. Güzel bir mod.
Mod değil map.
Kim yaptıysa ellerine sağlık.
Gel.
Şöyle size böyle yerleri de göstereyim arkadaşlar.
Evet Mustafa, odalar var. Bana ulaşmak istiyorsanız Emre Bey 43. Mustafa'ya ulaşmak istiyorsanız
Mustafa 43 arkadaşlar.
A'yı koymamış yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, burası çok korkunç.
Arkadaşlar şu an oturdum gördüyseniz.
Evet, ben de Mustafa sıkıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oturabiliyorsunuz. İşte böyle bir güzel şey.
Ne?
Map.
Arkadaşlar burada bir şey var.
Size öncelikle odaları gösterdik zaten.
Mustafa gel. Burada bir şey var.
Oha. Ne lan bu? 1 2 diyor. Ben bastım.
Ben de basmaya çalıştım. Aa, burası kamera yeri.
Bakabilir miyim? Emre bakabilir miyim? Ben izleyicileri
Oha. Burada.
de göstermek istiyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Çıktım. Evet Mustafa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kamera mesela odaların kameraları falan var burada da.
Kameraya geldik. Evet arkadaşlar. Biz şu an burada geziyoruz.
Bak arkadaşlar şu an odayı görebiliyorum. Bu odayı görebiliyorum farkındaysanız. Bu odayı görebiliyorum. Yaratıkların odasını.
Evet. Ben de seni görüyorum. <laughs>
Arkadaşlar Slenderman'in odaları falan var.
Evet, çok güzel. Hı, tamam. Korkunç şeyler geliyor, müzikler. Gel.
İşte arkadaşlar böyle bir map güzel yapmışlar.
Map. Yani çok güzel. Ateş değil. Gel Mustafa, biraz daha gezelim.
Kim yaptıysa güzel yapmış.
Biraz daha gezelim sonra. Gene
Arkadaşlar biraz da dıştan oynayayım sizin için.
gelmiş. Gel Mustafa. Şuradan gidelim.
İşte böyle bir yer arkadaşlar.
Gel Mustafa, beni takip et.
Gizli gizli odalar var. Eğer videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.